Birçok evcil hayvan rahat sıcak yataklarında yatarken dünya çapında binlerce hayvan kendilerini hayatta kalma mücadelesinin içinde buluyor. Tek ihtiyaçları olansa bizim yardımımız. Bugünkü videomuzda hayvanlar insanlardan yardım istediğinde ve insanlar harekete geçme cesaretini bulduğunda neler olduğunu izleyeceksiniz. Bu küçük maymunlar güçlerinin sonunu bir direğe tutunarak harcıyorlar. Aksi takdirde boğulabilirler. Tam zamanında maymunların yardımına koşan bu adamsa iyi ki var. Boğulmak üzere olan maymunları kucağına alarak kurtarmış. Bu iki filin neden birdenbire denizi geçmeye karar verdiğini bilmiyoruz. Ama kesin olan bir şey var, insanların yardımı olmasaydı boğulacaklardı. İki teknenin mürettebatı fillere halatları bağlayabilmek ve tonlarca ağırlıktaki filleri kıyıya çekebilmek için yaratıcı olmak zorundaydı. Öyle de oldular ve fillerin hayatlarını kurtardılar. Sırada bir leopar var. Meraklı leopar teneke kovanın içine kafasını sokunca olanlar olmuş. Bir türlü kafasını dışarıya çıkaramayan leopar çok paniklemiş. Ona yardım etmek için gelen insanlarsa ne yapacaklarına tam olarak karar verememişler. En sonundaysa bir yandan onu sakinleştirip bir yandan da kafasındaki fazlalıktan leopar kurtarmışlar. Sonra leopar kendisini kurtaranlardan birine işte böyle teşekkür etmiş. Bu zavallı kedi buz tutmuş. Neyse ki yürüyüş yolunun hemen yanında donmuş. Kedinin yardım çığlıklarını duyan iki kadın hemen kedinin yardımına koşmuşlar. Sıcak suyla buzu çözmeye çalışan kadınlar kediyi kurtarır kurtarmaz veterinere götürmüşler. Kısa sürede kendine gelen kedinin durumuysa şu an gayet iyi. Sıradaki görüntüde kadın birbirlerini kaybetmiş yavru koalayla annesini buluşturuyor. Bu sıcak anlara ait görüntüler insanlığa olan inancımızı yükseltiyor, öyle değil mi? Zavallı tilki günlerce buz gibi soğuk kanaldan kurtulmak için mücadele vermiş. Neyse ki imdadına yardımsever insanlar yetişmiş. Tilkinin kanaldan kolayca çıkması için çalı parçalarını yoluna koyan insanlar tilkinin hayatını işte böyle kurtarmışlar. Küçük yavru Yunus balığı yanlışlıkla bir çıkmaz sokağa girmiş ve çaresizlikten kendini karaya atmış. Neyse ki bu kadın onu fark etmiş ve ait olduğu denize götürmüş. Hadi küçük Yunus adam, annene git ve onu bir daha kaybetme.
Bir sinek kuşu saatte kırk kilometre hızla uçarken bu ağacı fark etmemiş ve resmen ağaca saplanmış. Bölgeden geçen yardımsever biri ise onu hemen kurtarmış. Buradaysa kuş sistem kontrolü yapıyor gibi görünüyor. Bu tayın araç içindeki insanları nereye götürdüğünü asla tahmin edemezsiniz. Umutsuzca onlardan annesine ulaşmasına yardım etmelerini istiyor. Dakikalar sonraysa ailesine kavuşuyor. İşte mutlu son. Küçük tilki yavrusu kafasındaki teneke kutudan kurtulmaya çalışıyor ama bunu tek başına başarması çok zor. Neyse ki yavru tilki şanslı gününde. Bahçesine girdiği kişi onu fark edip hemen yardımına koşmuş. Daha sonra da yavru tilkiye bahçesinde bakmaya başlamış. Bu sincap muhtemelen sadece misinayla oynamak istedi. Ama işler karışınca ne yapacağını bilemediği için panikledi. Onu fark eden gençlerse sincabı misinadan kurtarmak için ellerinden geleni yapmışlar. Annelik çok kutsal. Bu sadece insanlar için değil, hayvanlar için de geçerli. Mesela şimdi izleyeceğiniz kurtarılma hikayesinde anne köpeğin kafası plastiğin içerisinde. Ancak anne köpek beş gün aç ve susuz kalmış olsa bile yavrularını beslemeye devam etmiş. Sonundaysa yardımsever insanlar imdadına yetişmiş ve köpeği kurtarmışlar. Yardıma muhtaç bir yılan görseniz yardım eder miydiniz? Buna herkes cesaret edemez. Ancak şimdi izleyeceğiniz görüntüde insanlar ne kadar korksalar da balık ağına takılmış kral kobrayı kurtarmışlar. Öncesinde ise günlerdir su içmeyen yılana su içirmişler. Gelin o adrenalini yüksek anları yakından izleyelim. Bu iki yavru sadece çamurda oynamak istemişler ama farkında olmadan kendilerini zift çukurunun içinde bulmuşlar. Bölgeden arabayla geçenlerse onları fark edip hemen yardım etmişler. Yavru köpekler zor da olsa kurtarılmış. Bu ayı yavrusu annesi tarafından terk edilmiş ve kendini koruma içgüdüsünün neden olduğu kafasında bir şişeyle altı gün geçirmiş. Yardımına koşan insanlardansa korkarak kaçmış ama kurtarıcılar da pes etmemiş ve onu kurtarmışlar.
Bu küçük ayı ilk yolculuğuna çıkmış ama bu ilk deneyim onun için hiç de iyi gerçekleşmemiş. Çok uzaklara yüzen ve kaybolan zavallı ayının sonunda gücü de bitmiş. Neyse ki yardımsever insanlar var. Balıkçılar yorgun düşen ayıyı teknelerine alıp güvenli bölgeye götürmüşler. İçinizi önce acıtacak, sonra da ısıtacak başka kurtarılma anındayız. Hırçın akan bir nehrin yanında mahsur kalan köpeğin imdadına itfaiye görevlileri yetişmiş. Zor da olsa köpeği mahsur kaldığı yerden işte böyle kurtarmışlar. Aniden alev alan bir ahırda yaklaşık iki yüz domuz mahsur kalmış. Standart bir operasyonun nasıl şimdiye kadarki en tatlı şeye dönüştüğüne bakın. İtfaiye erleri tarafından kurtarılan yavru domuzların yüzlerindeki mutluluk her şeyi anlatıyor. Hırçın kartalın kuyruğu nehirde avlanırken dev bir buz topuna dönüşmüş. Birkaç cesur adam olmasa kartal başka bir yırtıcının avı olacakmış. Bu orka gelgitin alçalması sırasında kayalarda sıkışmış. Kurtarıcılarsa onu hayatta tutmak için ellerinden geleni yapmışlar. altı saat boyunca hayatını kaybetmemesi için üzerine su dökmüşler.